Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta bakım molası geldi. Bakım molası neden geldi? Şöyle bir tane oyun modu vardı. Pizza dilimi kazanabileceğimiz bir tane oyun modu vardı. O modda sorun vardı. Bazılarında çalışıyordu, bazılarında çalışmıyordu. Bazılarında çok pizza dilimi veriyormuş. Bazılarında da az pizza veriyormuş. Kimisinde de hiç vermiyormuş. Bende hiç vermiyordu bu arada. Az veriyordu hatta. O yüzden bu sorun olduğu için, bayağı bir sorun olduğu için bakım molası yapmışlar. Ben de onu bekliyorum şu an. Bakım molası ne zaman biter hiçbir fikrim yok. Ama saat şu an 9 olduğu için, hatta 10 olacak. Şurada 10 olacak. 10, 11, 12 gibi biter diye düşünüyorum ama bakalım. Şöyle tekrar dene diyorum. Hala bakım molası var. Demek ki bayağı bir uzun sürecek. Çünkü herkeste böyle bir sorun oluşmuş. Daha yeni başlar başlamaz 830 pizza ile başlayan varmış. İşte 149 şeyle başlayan varmış. Pizza dilimiyle başlayan da varmış. O yüzden bu sorunu düzeltmek için yapıyorlar. Yapmışlar. Zaten görüyorsunuz. Neyse. Göstereceklerim bu kadardı. Zaten şu bakım molası bittikten sonra şey yapacağım. Gene Brawl Stars videosu yapacağım. Siz de aşağıdan bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bol bol like atın. Bir de kanalıma abone olun ki ben de daha çok Brawl Stars videosu çekeyim. Abonelikten çıkmayın. Aksine abone olun ki. Yeni geliyorsanız da hoş geldiniz. Yeni gelecek olanlara söylüyorum. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın ki ben de daha çok Brawl Stars videosu çekeyim. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız güzel olur. Bunu da söyledikten sonra, bakım molası bittikten sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.